En son Sefirin Kızı dizisiyle ekrana gelen ve sadece Türkiye'de değil dünyanın her yerinden çok büyük bir hayran kitlesine sahip olan Engin Akyürek nihayet harekete geçti. Yetenekli oyuncunun yeni dizisi Kaçış, çok yakında sete çıkıyor. Engin Akyürek'in son dizisi Sefirin Kızı çok sevilmiş ancak elli ikinci bölümde final yapmıştı. Akyürek, Sefirin Kızı dizisinin sona ermesinin ardından Netflix için çekilen Yolun Açık Olsun filminin başrolünde yer almıştı. Akyürek bu filmde başrolü Tolga Sarıtaş'la paylaşmıştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Yetenekli oyuncunun yeni dizisi Kaçış'la ilgili ilk haber ise birkaç ay önce gündeme düşmüştü. Habere göre Engin Akyürek, hikayesini kendisinin yazdığı Kaçış isimli dizide başrolde yer alacaktı. Dizinin başrol kadın oyuncusu olarak da İrem Helvacıoğlu seçilmişti. Engin Akyürek'in hayranları o günden bu yana Kaçış'la ilgili yeni bir haber bekliyordu. Ve bekledikleri haber nihayet geldi. Gazeteci Birsen Altuntaş Engin Akyürek'in yeni dizisi Kaçış'ın yirmi altı Kasım'da sete çıkacağını duyurdu. sıfır üç Medya ve Same Film'in Disney Plus için çekeceği dizinin ilk sezonu sekiz bölümden oluşacak. Çekimleri Gaziantep'te gerçekleştirilecek olan dizide Akyürek ile Helvacıoğlu, Mehmet ve Zeynep isimli savaş muhabirlerini canlandıracak. Yönetmenliğini Yağız Alp Akaydın'ın yapacağı diziyi Ali Doğançay yazıyor. Kaçış dizisi, Türkiye pazarına girmeye hazırlanan Disney Plus'ın da ilk Türk dizisi olacak. Yabancı oyuncuların da rol alacağı dizinin çekimlerinin on ila on iki hafta sürmesi bekleniyor. Dizinin ismi açıklanan bir başka oyuncusu ise Onur Bay. Arka Sokaklar dizisinde on beş yıl rol aldıktan sonra birkaç ay önce ekipten ayrılan Bay, Son Yaz dizisinin oyuncusu olmuştu. Ancak Son Yaz hakkında final kararı verilince Onur Bay'ın bu macerası kısa sürede sona ermişti. Ünlü oyuncu İrem Helvacıoğlu, geçtiğimiz sezon Seni Çok Bekledim isimli dizinin on üç bölüm sürmesinin şanssızlığını yaşadı. Yaz döneminde ise Baş Belası isimli dizi yine kısa süreli oldu. Oyuncu şimdilerde yeni projesi Kaçış'a hazırlanıyor. İrem Helvacıoğlu, yakın zamanda çekimleri başlayacak olan Kaçış isimli dizide yer alacak. Engin Akyürek'e ait bir hikayenin senaryolaştırıldığı dijital dizide, iki savaş muhabirinin yaşadıklarını izleyeceksiniz. Engin Akyürek ile İrem Helvacıoğlu ikilisinin başrolde buluşması heyecanı iyice artırdı. İrem Helvacıoğlu, dizi hakkında fazla bir detay veremeyeceğini belirtti. Engin Akyürek ile partner olmanın mutluluğunu yaşayan oyuncu, bir gazetecinin yaşadıkları maceralar olarak hikayeyi özetledi. Çok heyecanlı olduğunu ifade eden İrem Helvacıoğlu, Kaçış dizisinin çok güzel bir proje olacağına inandığını da ifade etti. Ünlü oyuncu, iyi bir şeyin içindeyim. Çok az süre sonra başlayacağız. Başlamak için sabırsızlanıyorum, güzel bir şey olacağına eminim, içimde bu var, diye konuştu. Okuma provalarına başladıklarını anlatan oyuncu, ekip ile çok güzel bir enerji yakaladıklarını anlattı.
Oyuncu, enerji güzel geliyor ve sahaya çıktığımızda rahat olmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Daha hazırlıklı ve ne yapmamız gerektiğini emin adımlarla ilerleyecek kıvama getiriyoruz. Bunun bu şekilde olması da iyi hissettiriyor. Çünkü orada her şey çok hazır ve bizi bekliyorlar, açıklamasını yaptı. Ünlü oyuncunun bu açıklaması çekimler öncesinde set ekibinin her şeyi hallettiğini ve hızlı bir çekim süreci yaşanacağını anlatması bakımında da önemliydi. Genç oyuncu Onur Bay, Arka Sokaklar dizisinde on beş yıl ekip ile bir arada oldu. Tekin karakterini canlandıran oyuncu çocukluk, ergenlik ve ilk gençlik dönemlerini ekran başındaki izleyicilerin gözleri önünde geçirdi. Dizi izleyicilerinin yakından tanıdığı Onur Bay, Haziran ayında on beşinci sezon finalinin ardından önemli bir karar alarak yapımdan ayrıldı. Yeni diziler ve yeni roller için bu kararı alan Onur Bay, yeni sezon için Son Yaz dizisiyle anlaşmıştı. İlk sezonu çok başarılı geçen Son Yaz, ikinci sezonda ekrana etkili döndü ama reytingler düşük gelince yirmi altıncı bölüm itibariyle hikaye sona erdi. Dizide sadece beş bölüm yer alan Onur Bay, tam olarak kendisini gösterme fırsatını da bulamadı. Onur Bay'ın yeni sezonda yeni bir dizide daha yer alacağı ortaya çıktı. Oyuncu, Kaçış isimli Disney Plus dizisi için anlaşma yaptı. Çekimleri Gaziantep'te yirmi altı Kasım'da başlayacak olan dizinin hikayesi Engin Akyürek'e ait. Onur Bay da dizide etkili bir kadro ile bir arada olarak yeteneklerini sergileyecek. Savaş muhabiri iki karakterin hayatına yönelik bir hikayesi bulunan dizinin ilk sezonu sekiz bölüm olarak planlandı. Onur Bay'ın dizide yer alması kendisini geliştirmesi ve dijital dizi projesi tecrübesi yaşaması anlamında önemli bir fırsat oldu. Engin Akyürek'in yanı sıra başrolde İrem Helvacıoğlu da yer alıyor. İki ünlü ismin hikayede nasıl bir uyum sağlayacakları da şimdiden merak konusu oldu. Star T V'de yayınlanan Sefir'in Kızı adlı dizisi final yaptıktan sonra ortalarda görünmeyen Engin Akyürek hayranlarıyla sosyal medyadan hasret gideriyor. Uzun yıllardır sosyal medyadan uzak duran ünlü oyuncu geçtiğimiz aylarda Instagram hesabı açarak hayranlarını sevindirmişti. Kısa sürede sosyal medyaya ısınan oyuncu Instagram hesabından fotoğraflarını sık sık takipçileriyle paylaşıyor. Yakışıklı oyuncunun son paylaşımı hayranlarından yoğun ilgi gördü. Siyah gömlek ve pantolon giyerek baştan aşağı siyahlara büründüğü fotoğrafını takipçileriyle paylaşan oyuncunun fotoğrafı takipçilerinden kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Engin Akyürek'in gömleğinin modeli de dikkat çekerken oyuncunun takipçileri fotoğrafa, siyah çok yakışmış, şeklinde pek çok yorum yaptı. Şu sıralar Same Film ile O üç Medya'nın Disney Plus için hazırladığı Kaçış dizisinin çekimlerine hazırlanan Engin Akyürek, bu yıl, yirmi birinci yüzyılda Yeniden Samimiyet başlığıyla düzenlenen Marka ve İş Dünyası Festivali Brand Week İstanbul'da da bir konuşma yaptı. Oyuncu konuşmasında, hayata ve kendine samimi olmamış birinin başka insanlardan samimiyet bekleyebileceğini düşünmediğini ifade ederek, yaptığınız işle insanların evine giriyorsunuz.
İyi ya da kötü
Karakter olduğunuzda seyircinin sizinle alakalı bir fikri oluyor.
Profesyonelce oynadığınız karakteri samimi bir şekilde hayata geçirmeniz gerekiyor. Karşılıklı ilişkilerinizi kurgulayamazsınız, kurguladığınızda zaten hissedilir. Hayatın her alanında samimiyetin ne kadar önemli bir şey olduğunu görebiliyoruz, dedi. Modern insanın değişmesini beklediği şeyler için adım atması gerektiğine dikkat çeken Engin Akyürek, bugün sosyal medya ve modern hayatla beraber samimiyete biraz daha ihtiyaç duyuyoruz, şeklinde konuştu. Akyürek, oynadığı rollerle samimi bir ilişki kurmaya çalıştığını vurgulayarak, karakterle oyuncu arasındaki bağın seyirci tarafından hissedildiğini dile getirdi. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.